Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Ve arkadaşlar karşımızda full İran ekibi var. Yani karşıdaki herkes İran bayraklıydı. Zaten fotoğrafı koyarım buradan bir yere. Ve oynadığımız karakter ise jungle'da Butterfly. Diğer ormancılara nazaran eksi yönleri var tabii ki ama çok güçlü. Eksi yönleri nedir arkadaşlar? Direkt atılma ve kaçma skill'i yok. Bu da onu tabii ki geri düşertiyor biraz ister istemez. Yani 4 level olunca ultisinde yani bir şeyler var. Hadi be. Yani ultisinde bir şeyler var. Adama atılma gibisin ama kaçma yok yani. Charlotte'dedir işte Lam gibi bir kahraman değil. Öncelikle ormanda oynayacağınız için ilk başta W yeteneğiyle başlıyorsunuz. Ve W yeteneği şu işe yarıyor arkadaşlar. Adamı vuruyorsunuz, fiziksel hasar vuruyorsunuz. Onun temel hasarının 1,5 katını kendinize alıyorsunuz. Ve şöyle baktığınızda %50 yavaşlatmanın ardından hem %30 saldırı hızı hem de kritik oranı kazanıyorsunuz kendinizde. Bir de arkadaşlar direkt pasifine geçeyim.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Şurada gördüğünüz gibi 3 tane şey oluyor. Bu 3 tane çizgi pasifi. Yani 3 canavar öldürünce, 3 minyon kesince veya adama vurunca etkinleşiyor bu. 3 tane etkinleşince şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz herhangi bir yeteneği, ulti de dahil, yeteneğin bekleme süresini sıfırlıyor. Gördüğünüz gibi 2 kere Q yaptım. Q yeteneği de böyle etrafında dönüyor. Hasar veriyor etrafındaki herkese ve hareket hızı kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Kim bıçak? Düşman seriye bağladı.
Güzel. Bunu öldürdük. Zor bir kahramanı da öldürmemiz güzel oldu. Ultisi arkadaşlar herhangi bir hedefe böyle hop zıplıyorsunuz. Ve o hedef ölürse ultiniz yenileniyor. Haberiniz olsun. Yani 3 tane pasifiniz olsa da olmasa da ultiyle atladığınız adam ölürse ultiniz yenileniyor. Bizim takım çok kötü gidiyor. Benim alt tarafa bir gitmem lazım. Oynarlar mı? Onun manası yok.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Nerede? Adam gitti lan. Musashi oynarsa oynarım bunu ama oynamayacak. Belli. Çok güzel. Can yenileyip geleceğim ona. Oynar mı? Oynamadı. Tamam. Güzel.
Yalnızca bilirim.
Mid'in geleceğini tahmin ediyordum. Biraz geç geldi ama o ADC yine ölecek ya. Bizim çocuk çok kötü ADC oynuyor. Ölecek belli yani. Çok kötü oynuyor çünkü.
Onlar da ölecek ya. Bakalım ama aha, kaçtılar. Güzel. Çok güzel oldu o. Muşaşı'ya pusu atacağım burada. Gelin bu tarafa.
Acı çektikçe taşla bilenen bir kılıç gibi keskinleşiyorum.
Tamam, Angela oynayalım o zaman.
Her şeyden önemlisi.
Almaya çalışacağım bunu. Bakalım. Çok hızlı alabiliyorum, o yüzden direkt gideceğim. Ormancıyı görmüyorum ama. Ormancıyı ha, gördüm midde, tamam. Aldım zaten. Güzel. Yani biraz ekstra bir performans göstermem lazım. Çünkü karşı taraf güzel oynuyor. Bizim takım. Bizim takım biraz zayıf oynuyor. Ayıptır söylemesi. Yeteneklerini anladınız değil mi arkadaşlar? Yani yeteneklerinde anlamadığınız bir nokta olduğunu düşünmüyorum. Ben şu alt tarafa bir gideyim, oradan çıkmayayım ya. Çünkü orası çok baskın oynuyor.
Yalnızca neticeyle ilgilenirim.
Kuleleri de yok bir de. Oynayacağım ona. Yok. Adamlar çok şey yapıyor. 3 kişi oldular bile.
Hiçbir şeyi çözemezsin.
Ya pasifim varken oynamak istiyorum ama adamlar gelmeyecek sanırım.
Her şeyden önemlisi iyi yaşamak.
Aynen. Biz alalım o zaman burayı. Adamlar ejder mi alıyor? Angela'yı düşürtebilir miyiz? Düşürtemeyiz. Hepsi burada lan.
Acı çektikçe taşla bilenen bir kılıç gibi keskinleşiyorum.
Güzel flash attı da. Oraya oynanmaz ki ya. Aha. Güzel girdi. Çık biraz geri.
Yalnızca neticeyle ilgilenirim.
Biraz geri çık. Güzel. Sen de gel. Tamam, sorun değil. Öldürmez beni. Güzel. Ya çok dikkatli oynamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü rakip güçlü. Bizim takım biraz zayıf dediğim gibi. Bazı şeylere dikkat etmem lazım fazlasıyla.
Şu can çalmayı da aldım mı işim daha kolay olacak ama yani zor, rakip zor. Ona göre şey yapmaya çalışıyorum, oynamaya çalışıyorum da buradan yine oynarız.
Acı çektikçe taşla bilenen bir kılıç gibi keskinleşiyor.
Oynarız. Angela şeyini atsın. Bizim o niye orada bekledik 2 saat? Çok geç, çok durdu. Tamam bekle de. Güzel, neyse topladı en azından. Beni çok bekledi orada. Neyse tamam topladık en azından. Baksana aldığım hasara. Daha 7. dakikadayız yani. Çok bekledi orada. Mesela Angela kaçmış. Angela'yı öldürürdük çok rahat. Neyse sorun değil. Çünkü Angela'nın flash'ını aldım, şeyini aldım.
Her şeyden önemlisi iyi yaşamak.
Gold olarak çok aramızda bir fark yok adamlarla ama yine de ADC diff var. Bizim şey 0-6 gidiyor lan. Oha. Aynen kaybettiler orayı. Bizim support öldü yine anasını satayım. Sen de öleceksin. Güzel, okçuyu alacak mı burada? Güzel, aldı okçuyu.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Bunu oynarız. Adam her şeyini attı ya. Kanka ölme artık, çık ya. Ne çok öldün anasını satayım.
Her şeyden önemlisi iyi.
Düzgün oynamam lazım, güzel.
Aşırı büyütüyorsunuz.
Çok dikkatli oynamam lazım çünkü rakip gördüğünüz gibi zor arkadaşlar. Güzel, bunu da aldık. Gelin buraya.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Öldüremedim hadi. Güzel öldürdün. Çık kanka. Helal. Adamın canını azalttım yani.
Keskin bıçak.
Çıkmamız lazım buradan.
Nasıl yavaşlatıyor ya?
Altında gerideyim. Savaş başlatma.
Tamam. Kurtulduk ondan.
Acı çektikçe kılıç gibi keskinleşir.
Angela'yı da öldürmüşler. Güzel. Ha, şu an yani şeyler alıyorum ama bizimkilerin kule alma ya da kule ittirme gibi dertleri yok. Onu ben yapacağım herhalde. Çok güzel maç geçiyor ama ay o şey çıkmış lan.
Her şeyden önemlisi iyi yaşam.
Ona giderler mi? Güzel okçu gösterdi. Orada kimse yok. Muşashi de orada güzel. Ben kule açarım bir tane. Okçu da orada. Muşashi. Bir Angela var sıkıntı çıkartacak ama. Angela da orada güzel. Bu ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Deli misin ya? Elinde kahramanı bilmeden gelip direkt dalıyorsun. Hadi. Neyse alamadık ya. Minyon çok çabuk eridi ya. Benim hatam. Minyon çok çabuk eritti lan. O kadar beklemiyordum ama bizim minyonlar alır mı orayı? Aa alıyor lan. Güzel. Geldi yine bak çocuk ya. Aa aldı aldı. Hadi. Adam çok güzel. Çok güzel. Adamsın lan büyük minyon. Şimdi gidip şeyi alacağım. Oradan tekrar gideceğim. Kastığımız golda baktığımızda adamlar bizden önde. Adam 0-8 gidiyor ya. Almasınlar. Vurun ona. Doğuyorum ben hadi. Ölmüyor ki o çocuk ya.
Yalnızca neticeyle ilgilenir.
Çık çık sen ölme bari. O devam ederse alırız onu. Onlar tutar orayı değil mi?
Kaçarak hiçbir şey çözemezsin.
Ankara'yı alacağım.
Hayır ya. Hayır hayır ya. Üf, hareket edemiyorsun ki adamdan ya. 4,5 saniye yok. Kaç? 3,6 saniye kitle kontrolüymüşüm anasını satayım. 8 saniyenin 4'ünde kitle kontrolündeyim. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Gidip niye tek başına gidiyorsun ki oraya? Aha aldı lan. Oğlum. Hadi lan. Oğlum niye bıraktın? Oğlum bu yan nasıl vuruyor öyle? Oha.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Çok güzel. Çok güzel oynadı bu yan. Helal olsun lan çocuk sana. Zaten benden sonra o geliyor. Şurayı tutmam lazım benim. Bizim minyon, bak sağ taraftan açtığımız için bizim minyonlar sağ tarafı sürekli rahatsız ediyor. Yani orada boşuna ölmemiş olduk.
Yalnızca neticeyle ilgilenin.
Bir de burayı tuttum mu tamamdır. Bu ormancıyı seviyorum ya.
Keskin bıçak.
Ama birlikte orada ölmemesi lazım. Oradan bir geri çıkın.
Kaçarak hiçbir şeyi çözemezsin.
Çıkayım ben buradan. Gelecekler çünkü biliyorum. Baksana tek bile gelmiyor nasıl satayım.
Her şeyden önemlisi iyi yaşamak.
3 kişi geliyorlar. Kanka sen öldün. Sen hiçbir şey yapamazsın bana.
Kendinizi aşırı büyütüyorsunuz. <laughs>
Muşaşi'yi orada tutun siz. Güzel. Ben burayı tutacağım.
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Ya beni bir sal oğlum ya. Allah'ını seversen sal beni ya. Ne yapıyorsun anasını satayım?
Keskin bıçak.
Allah Allah. Tank bak tank diziyor ha. Tank diziyor ama vurduğu hasara bak.
Kaçarak hiçbir şeyi çözemezsin.
Güzel. Bizimkiler gidip orada öldü değil mi? Tamam. Ölmesen. Sen ölme arkalarından geleceğim ben.
Her şeyden önemlisi iyi yaşamak.
Bizim okçu oradan ittirsin. Ha Angela var ya. Gıcıksın oğlum gıcık. Bu ne ya?
Lan kuleye vursaydım bari. Ne yapıyorsun? Şimdi vurma bari. Çık çık. Geç kaldım. Baştan vuracaktım. Bak ulti açıyor ya. Sinir oldum Angela'ya. İtem satıp alacağım o şeyi. Büyü salması çekeceğim bir tane. Anca kurtarır Angela'yı. Şunu saldır bari. Direkt ölümsüzlük mü çıksam acaba? Aynen risk atmayayım, direkt ölümsüzlük çıkayım ya. Ölümsüzlüğün ne kadar şeyi? Paramız yetiyor mu satsak? Aynen yetiyor. Şunu sat. Lan kaç kaldı? Evet, 40 kalmış. Ya bak burayı bir tutmuyorlar ha.
Hiçbir şeyi çözemez.
Öldüler değil mi? Sen akıllanmadın mı? Helal öldürdü.
Acı çektikçe bir kılıç gibi keskinleşiyor.
Bunlar ne yapıyor ki? Yanlış yapıyorlar. Kankiler nerede bunların? Tutup bırak bunları.
Yalnızca neticeyle ilgilenirim.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Sen nereye geldin bunu alıyorsun? Şunu sağdan bir göndereyim. Nerede ADC?
Umarım bu çok sıkıcı olmaz.
Dayanırım dayanırım, biraz daha dayanırım biraz daha. Oğlum tanka vurma, ADC'ye vursana. Ben de yeniden doğmayı unuttum ya. Ha gidip tanka vur ya aptal ya. Burada gidip ADC'ye vuracaksın zaten. Senin kahraman kitlemen yok mu? Adam bana vuruyor. Sen niye ona gidip tankına vuruyorsun? Bir de direnci kullanıyorsun yani. Bak ya bitirecektik oyunu ne güzel. Sat şunu. Oyunu tutarsınız herhalde değil mi? Ölecek ha bak. Yapma ya. Allah'tan şeyler alıyorum da minyonlarımız önde ya. Of. Taşımaya çalıştığım takıma bak.
Her şeyden önemlisi yaşamak.
Aha, şunu alabilir miyiz? Okçusu nerede? Yakındaydı onun okçusu. Güzel, hadi. Hadi. Beni bir sal. Beni bir sal. Gel buraya gel. Gel gel. Go go go. Çıkman lazım kuleden. Çık kuleden çık. Minyon yok, çık oğlum.
Acı çektikçe taşla bilenen bir kılıç gibi keskinleşiyorum.
Bitti bitti, güzel. Of be, mükemmel bir maçtı ya. Daha ne yapayım arkadaşlar, gördünüz yani elimden gelen her şeyi yaptım. Oh, mükemmel bir maçtı ya. Bu yan var ya, adam dibisin sen ya. Çocuk çok, yani çocuk kurtardı. Aslında birbirimizi kurtardık daha doğrusu. Çünkü 2'ye 10, 12, 2'ye 10, 15, iki tane arkadaşı zor taşıdık. Şöyle baktığımızda 136K'lık hasar verip 112K'lık hasar almışım. Güzel. Takımımızdakiler de zaten güzel hasar vermiş. Jungle olduğum için hasar vermekten çok yani yaptıklarımı gördünüz. Kimseye kolay kolay şeyi bırakmadım. Ne güzel hani minyonlarımız sürekli ilerideydi. Takım savaşlarına %51 katılmışım. Kulelere baksana, en çok ben hasar vermişim. Yani hem işte canavar kesip hem de kulelere oynadım hani mantıklı bir şekilde. Ve bence güzel de bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Hem kahramanı anlattım. Yani ne kadar güçlü olduğunu da gördünüz. Ben bu itemleri kullanıyorum. Hatta şöyle şeyi de göstereyim. Arkana sistemi de böyle yapıyorum. Daha çok saldırı hızına yönelik. Çünkü arkadaşlar bu kahramanın kaçma yeteneği yok. Hani atlama yeteneği var. Kaçma yeteneği çok olmadığı için direkt girince baba ne gelirse elden. Bir Musashi olur. Bak Musashi'nin de kaçma yeteneği var. Musashi olur, Charlotte olur, Lam gibi kahramanlar da hani daha böyle saldırı hızı değil de tank, işte hasar tank civarında bir şey yapabilirsiniz. Lakin bu kahramanı hani denemedim değil, denedim arkadaşlar. Olmuyor. En güzeli bu. Hani full tank da gittim, yarı tank da gittim ama en güzeli bu bence. Hem can çalmayı arttırıyor hem işte biraz da olsun dayanıklılığı arttırıyor. Şu itemden dolayı. Güzel olduğunu düşünüyorum. Kullanmak isterseniz diye böyle de bir video yapmak istedim. Ve maçta süper geldi. Hani botların olmadığı bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.